You watch me. You watch me, okay? Like. <laughs> Advocate Fighter. Oh yeah, tropikal meyveler ve Seytan Dog. Bazıları şey yazıyor. Şöyle diyorum mesela. Boing, kafaları vururum ve de headshot ve de seytan dog. Adam şey yazmış. Adıyaman tütünü <laughs> kendini gösterdi. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gamer Yunus. Hilemiz olan SİRİUS tabii ki de bakalım. Hemen göstereyim size SİRİUS. Gördüğünüz gibi ayarları var. Eğer Sirius'un kurulumunu bilmiyorsanız izlediğiniz videonun açıklama kısmından Sirius'un kurulum videosunu izleyebilirsiniz ve Defender antivirüs programlarını kapatmanız gerekiyor. Defender ve antivirüs programlarınızı kapatmanız gerekiyor. Neden? Üçüncü parti yazılım olduğu için e, istediğiniz paralı hileyi de satın alsanız e, Defender ve antivirüs programlarını kapatmanız gerekiyor. Çünkü üçüncü parti yazılım olduğu için virüs olarak algılıyor antivirüs programları. Fakat virüs değil. Buna temiz ve Fighter G T inanın ve güvenin, oynayın. Zaten Discord'umuza bakalım. E, Discord'umuzda aktif üye iki bin altı yüz otuz beş şu anda. Saatimiz yirmi bir. Yani saat dokuz. Ve on on bir civarı üç bin üç bin beş yüze kadar çıkabiliyor. Her zaman da anlatıyorum. I am from Global ve de Sit Down Dog. Buraya I, bu I yani ters ünlem işaretini koyan arkadaşlarımız, bazı, mesela şu arkadaşı tanıyorum. Bu arkadaşım hatta birebir yüzü buluştuğum bir insan. Ama diğerlerini tanımıyorum. Ve herkes ünlem işareti koyuyor buraya ve ünlem işareti ne oluyor abi? Onları üste çıkartıyor. Ve reklam yaptıklarını zannediyorlar. Gördüğünüz gibi üstteler. Çünkü aşağı inmeye çalışırsak aşağı inemeyiz abi. Online sayısı çok. Ve herkes başına ünlem koyuyor. Bakın. Şuradan sonrası ünlem başlıyor. Bu kadar basit. Ünlem. Ünlem koyanların çoğu reklam amaçlı koyuyordur. Şimdi ne yapalım abi? Şu an bu arkadaşımız e, burada değil. Pardon, şu arkadaşımız. Bununla hep oyun giriyorduk. E, bu da YouTube V X yapmış. Yo X. Şimdi bu arkadaşımız işteymiş sanırsam. Ondan dolayı tek başıma yoldaş gireceğim. Ve seçkin etkin. Bu arada hesabı da göstereyim. Gördüğünüz gibi hesap seçkin ve aynı hesapla oynuyorum. Bazıları diyor ki abi neden ban yemedin falan. Oğlum bu SİRİUS lan. SİRİUS bu, anlatabildim mi? Fighter G T ve de Sitan Dog. yedi maçta kazanırsak D C dereceli diyor. Ha, bu derece dediği sanırsam bu şey arkadaşlar. Şuradan mı bahsediyor artık? Dereceli seçkin bu mu oluyor? Aynen. Ben buna girmiyorum. Çünkü bunların üst ranklarına çıktığı zaman Mevlana geliyor karşınıza. Büyük sıkıntı. Ve bayağı Mevlana kaynıyor. O yüzden yoldaş ve rekabetçi oynuyorum. Rekabetçi de rankımızı her geçen gün arttıracağız. Ee, yoldaşlar rankımızı göstermiyor. Let's go fight G T. Yoldaş buldu. Bir dakika yirmi dört saniyede buldu arkadaşlar. Oyuna giriyoruz. Güzel. Nice. I am from Global ve D S Dog. Oyun başlar başlamaz oyundan düştük şu anda. Biri hileci olarak tespit edildi. Biz miyiz yoksa bilmiyorum. Hadi bakalım hayırlısı.
Kim ban yedi? Sanırsam şu yemiştir bana. Çünkü üçümüzün madalyası var ve şunun madalyası yok. yüzde yüz bu ban yedi arkadaşlar. Bence. Hadi bakalım. Ana menüye dönelim abi. Evet, maç buldu. Bir dakika otuz saniye yine buldu maçı. Oyuna gireceğiz. Hello bro. Fight G T.
Hello, hello. You're not cheater?
Where are you from?
I'm from Russia.
Nothing cheat bro.
Where are you from?
I am from uh, global bro.
Okay, okay.
I am from Turkey.
Turkey. Salamu alaikum.
Aleykümselam.
I'm from Dagestani.
Uh, what?
I'm from Dagestani, Dagestani.
Dagestan?
Yes, yes. Khabib Nurmagomedov.
O ne abi? Okay.
My neighbor.
You cheat?
<laughs> No, no.
Okay. Uh, info to pit bro.
Uh-huh, okay.
<laughs>
Yes, Pete.
Two two. You too bro. <laughs>
Are you YouTuber?
Adam iyi vurdu. What?
Are you YouTuber?
Yes, yes. I, I, I am YouTube.
Okay. Hello, YouTube.
Oh, hello YouTube. Nice. Üf.
Oh, this is very sure say.
Okay, I am hardcore. Üf. Jumping headshot. Oh, nice.
Yes, yes.
New account. New account jumping headshot. Oh, nice.
Wow. Okay.
One low H P bro. One very low. One very low. Nice. Nice.
Oh, nice.
You cheat bro?
I'm cheater.
Oh. Wait, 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 wait. One house. One pit, one pit, one pit.
One pit, yes.
Yes.
Good job.
Nice.
What's your name?
My name is Yunus.
Yunus, yeah.
<laughs> Yes. Um,
Nice to meet you. My name Abu Bakr. Abu Bakr.
okay. Nice name bro. Ebu Bekir. Daha headshot'la vuruş bile atmadım arkadaşlar.
Oh.
Nice.
In info?
Are you cheater? <laughs> Don't have info. Are you cheater? I'm checking your YouTube channel.
No bro, no cheat. I am from global bro.
You're cheater.
I am from global. ten second. Oof.
Good job, Yunus.
Oh.
Leon, Leon.
Oh. Oh. Relax bro, relax, okay? <laughs> One long, one short. Yes. One house. Bro, two, two. Nice.
Info?
One more, one more. Again, one more.
House?
Uh, yes, house. Door, house. <laughs>
Okay, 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 okay.
You wait, you wait, you wait. Side, side, bro. You side.
Don't see.
Side. And P, side. Yes, side. Yes, yes, yes. Yes, bro.
Don't see, don't see.
You yes, you yes. Nice.
Good job.
<laughs>
I'm gonna, I'm gonna get on YouTube.
You cheat, bro.
<laughs> No.
You cheat, bro. You cheat.
I <laughs> yes, thank you, thank you.
I am nothing cheat.
My brain, my brain is cheating.
<laughs> Hello, YouTube.
<laughs> Yunus.
Left and right. Left and right. One pit. Last pit.
Okay, <laughs> thank you.
Pit, pit.
Thank the, thank you for info.
Time. No problem. Time, time, time. Nice.
You're very bad, Yunus.
Uh, what?
You're very bad.
I am uh, I, I am I am rank silver, bro.
I don't like cheaters. I'm, I don't like cheaters.
I am rank silver. Okay. You global, bro. Nice.
Oh.
What? Ah. Ah. Relax. Oh no.
Ah! Huh. You, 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 yes. Nice.
Off cheats, please.
No cheat bro, no cheat.
You cheater.
You won, you won, yes. Nice. One last uh, T-spawn, T-spawn. You, you, you. You rush, yes.
You rush.
You, you, yes. Wait, wait. You, you wait, you wait.
I'm don't rush. I'm have seven H P.
Shh. You wait. Tak, tak, tak. What the hell?
<laughs>
Ah.
You're very bad boy.
Ooh, cheat bro.
You know, <laughs>
You, you uh, cheat bro. Terrorist cheat.
my brain is shit.
Low H P. Nice low H P. Nice low H P. Oh.
Oh. <laughs>
You, you, yes. Yes, rush one.
Are you Muslim?
Okay. Yes. I am hardcore.
Yes.
I am hardcore.
Oh, Yunus.
I am Muslim bro. Uh. <laughs> Legit, legit. <laughs> Oh, side. <gasps> Oh my god, they fighter. Okay, wait. No. Woohoo!
Don't touch. Probation, probation.
Oh, easy. Easy peasy cheesy deasy. YouTube Gamer Yunus.
Okay.
I am from Global.
Yunus, Yunus, okay.
Yes.
I am sus subscribed to you channel, YouTube.
You nice. Nice bro. Okay.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aleyküm selam. Uh, one day, one day wait. Uh, YouTube video record on. Okay. You watch me. You watch me. Okay. Uh, like. <laughs> Advocate Fighter. Evet, arkadaşımız geldi ve geldiği için de ne yapacağız? Rekabetçi devam ki Fighter ve de Sit Down Dog. Ebu Bekir, uh, selam aleyküm. Ebu Bekir, selam aleyküm. Uh, you nice professional player bro. You professional player. I am, I was. <laughs> Like fact get photo. Yeah. Bu arada arkadaşlar Ebu Bekir beni eklemiş. Ebu Bekir. Uh, no problem bro. No problem. My friend. Yes, go fight the G T. Discord'umuzda iki bin altı yüz doksan beş üyemiz var. Burada ben varım. Burada da Salih var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çevrim içi iki bin altı yüz doksan beş olduk. Toplam üye sayımız on üç bin beş yüz. Ne oldu lan? Oh my god. Meyve suyu mu getirdin?
Evet.
Oh, çok soğuk değil ama biraz soğukmuş. Hadi bay bay. Sit down dog. <laughs> Oh yeah, tropikal meyveler ve sit down dog. Bazıları şey yazıyor. Şöyle diyorum mesela. Boing, kafaları vururum ve de headshot ve de sit down dog. Adam şey yazmış. Adıyaman tütünü <laughs> kendini gösterdi. <laughs> Maçı buldu tabii ki de üç dakikada buldu arkadaşlar. üç dakikada buldu ve de oyuna giriyoruz. Karşımıza Mevlana gelmezse bu oyun bizim ve de sit down dog ve de sit down dog. I am from global. Yat lan aşağı sit down dog. Yat lan. Yat demek istiyorsanız tabii ki de SİRİUS. Her zaman K F'de Fighter ve Porto G T. No Wakeman. Belli etme no Wakeman bebe Fighter. Full bastırırsa yani o adam dediğim gibi beş on maç sonra ban yer. İkincisi çünkü kapıdan vura vura geliyorsun ve senin karşına da bir Mevlana gelecek.
Banyer her türlü.
Çünkü sen hep o şekilde oyun için herkes seni report etmeye başlayacak. Ne olacak? Karşına da full report edilen adamlar gelmeye başlayacak. Bir nevi hile ve hile. İki, elinde sonunda ikisi de ban yiyecek. Ve bizim adam oyundan düştü.
Evet.
Şimdi.
Öleyim mi? Hellfire'a ölmeye gidiyor mu?
Ben öldüm ya. Adam geldi vurdu bizi ya. Adam vurdu bizi ya. Şimdi beni vuramaz ki baba. Everest geliyor. Bak duvardan vuracak. Alex de geliyor. Açığa çıkmadan duvardan sıkıyor baba adam. Baksana.
Ya bunlar mal.
Two C T.
Bu problem. <laughs>
Vurdu.
Vurur baba, beni de vurur, seni de vurur adam.
Two short.
Bu da hile. Baksana adama. <laughs>
Baksana adam.
Şu ezikleri vuralım. Gel abi.
Short short short.
Bu da vurdu beni ya.
O nereden vurdu oğlum beni?
Ne?
O nereden vurdu oğlum beni?
Ne? Nereden vurdu onu?
Nereden? Short'tan vurdu beni adam. O neydi oğlum?
O
Oğlum adam short'tan midi vurdu. Oo.
nasıl oluyor ya?
One reporter fight G T where sit on doki. Valve uyuyor abi.
Bunların yaşam hakkını elinden almamız lazım.
Abi Valve şu an uyuyorsun. Valve. Gaben şunu banlasana köp. Alex'e bakayım. Baba Alex de vurdu baba beni ya. Evet beş yıllık rozeti var be bu adam öyle sit down dog. Mid'den vurdu seni. Baksana baba.
Vurdum.
Vurdun da o da seni vurdu ya.
En azından Alex'i vurdum.
Nasıl bir oyun olabilir ki abi ya? Bu nasıl bir oyun abi?
Cid.
Report abi, ben yine report ediyorum şu anda ya. Böyle bir şey yok baba.
Ben yine report ettim.
Ya sit down dog yat aşağı lan ya.